Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhaba. Ee, yine bir videoda beraberiz. Umarım iyisinizdir. Ee, kanalımız büyüyor. Ee, dört yüz elli kişi olduk. Ee, umarım daha iyi yerlere geleceğiz. Ee, yani ne gördüysem, ne yaşıyorsam, ne yapıyorsam günlük onları çekiyorum. Umarım hoşunuza gidiyordur. Ee, yanlışım olduysa affola. Ee, yani videoda bazen e, her dedim birilerinin hoşuna gitmiyor olabiliyor. Ee, yani bana doğru gelen ya da size doğru gelen başka birine yanlış gelebiliyor. Ama hep yani iyilik için yapıyorum. Yani içimden geldiği gibi yapıyorum. Ee, normalde neyse videolarda da oyum. Umarım böyle de devam ederiz. Ee, evet arkadaşlar, şimdi e, konumuz e, köye göçmek isteyen arkadaşlarımız var. Bana sürekli arıyorlar, mesaj atıyorlar. Ee, yardımcı olmaya çalışıyorum. Yani yaşadığım sıkıntıları falan anlatıyorum. Ee, bu sebepten dolayı onlara bir video çekeceğim. Yani bana gelen sorular genelde şu şekilde. İnek alsam geçinebilir miyim? Para var mı? İşte köyde yapabilir miyim? Ee, nasıl yaparım? Yani ailemi geçindirebilir miyim? Sıkıntı yaşar mıyım? Ee, ya da kaç senede amorti ederim? Bunun gibi sorular geliyor. Ee, bunlar için arkadaşlarıma bir video çekeyim dedim. Arkadaşlar e, şimdi e, yani benim e, aylık hesabımı hesapladım. Daha doğrusu ailemizin. Çünkü e, burayı tek başıma yapmıyorum. Annem, babam, kardeşim, yani dedemgil, öyle yani büyük bir şeyiz. E, ailetin çiftçilikle uğraşıyoruz. Ama böyle hayvanlardan falan gelen gelirlerimizi size söyleyeceğim. Ee, arkadaşlar şimdi biz inekçilik yapıyoruz. Yani daha doğrusu evet e, yani inekçilik yapıyoruz. Daha doğrusu biraz amatörce yapıyoruz. Yani üç tane ineğimiz var. Onların da danasına bakıyoruz. Aile işletmesi. Küçük bir işletme. E, inekçiliğe başlamamızın sebebi e, evin sütü ihtiyacı çıksın diye başlamıştık. E, birken iki oldu, ikiken üç oldu. Şu an dokuz tane malımız var. Aynen dokuz tane malımız var arkadaşlar. E, yani bereketli bir hayvan. Ardı arkası kesilmiyor. Bakın iki tane kurbanlık satacağım. Yani iki tane kurbana gidecek hayvanımız var. E, zaten iki tane alttan büyüyen var. E, bu doğuracak. Bir tane daha bu gelecek. Bunlar büyük ihtimal gebedir. Çünkü tosuna çektik. Kanalımda videosu var. Yani bereketli bir hayvan, hayvancılık. Daha doğrusu inekçilik. Ee, şimdi köye göçmek isteyenler en büyük sıkıntısı e, yani geçinebilir miyim diye şey yapıyor. Ee, bunun için bir video çekeceğim. Şu an e, yani köye göçtüğünüzde ne yapmanız gerekenleri size söyleyeceğim. Bunlar da yemini bitirmiş. Birazdan önlerine takviye yaparım. E, maksat e, hayvanlarımız beside kondisyondan bir şey kaybetmesin. Çünkü daha saat on iki. E, akşam yemlemesine çok var. Biraz samanı az dökmüşüz. Sabah babam bakıyor, akşam ben baktığımdan e, bazen tutturamayabiliyoruz ayarlarını.
Ee, dediğim gibi aile işletmesiyiz. Yani sabah babam bakar, akşam ben bakarım. Bu şekilde geçiniyoruz. Zaten aile desteği olmadan bu hayvancılık işi olmaz. Çünkü bir cenazeniz olur, bir yeriniz olur. Gidemezsiniz tek başına, başınaysanız. O sebepten dolayı ailenin desteği çok önemli birinci olarak. Şimdi arkadaşlar köye göçeceğim, hayvancılık yapacağım diyenlere gelsin bu. Arkadaşlar köye gittiğiniz zaman, tamam mı? Tek inek beslenmez. Veya tavukçuluk yapanlar tek tavuk beslenmez. Koyunculuk yapanlar tek koyunu olmaz. Çünkü arkadaşlar ben büyükbaş için söylüyorum. Koyunculuk bambaşka bir şey. Çünkü gütmesi var. Yani devamlı meradasınız arkadaşlar. Ee, büyükbaş her zaman derim tembel adamın işi. Bir sabah yemliyorsunuz, bir akşam yemliyorsunuz arkadaşlar. O yüzden büyükbaş tembel hayvanın adamın işi. Ee, küçük başın karı meradır arkadaşlar. Küçük başı için ayrı bir konu video çekerim. Benim uzmanlık alanım büyükbaş. Büyükbaştan anlarım. Koyundan pek anlamam. Arkadaşlar şimdi köye göçtünüz, hayvancılığa başladınız. Ee, tek inek de olacak iş değil arkadaşlar. Yani tek inekle dediğim, yani tek büyükbaş beslemekle köyde geçinilmez arkadaşlar. Geçinilir ama yani zorlanırsınız. Bir paraya ihtiyacınız olur. Yani bir hayvan on sekiz ayda kesime geliyor. Ee, yani on sekiz ay beklemek zorundasınız. Acil bir şey olur. İlaç alırsınız. Ailenize bir şey olur. Yani para lazım olur. O sebepten dolayı arkadaşlar köye göçünce ahıra inek bağlamakla bu iş bitmez. Yani benim yaptığımı size anlatacağım. Arkadaşlar ben her videoda diyorum, ben kuluçkalık yumurta da satıyorum. Geçen sene bu inekleri satmamamızın sebebi inanın bu tavuklardır. Çünkü ineklerden para kazanamadık. Yemlerini alamayacak duruma geldik. Bu tavuklardan kazandığımla bu hayvanların yemini aldım. Zaten ben bu tavukların parasıyla e, yani kuluçkalık yumurta satarak ilk başta bu ineğimizi aldım. on üç bin beş yüz liraya aldım yumurta parasıyla. Sonra diğer ineğimizi aldım. Yani diğer ineğimizi aldım derken e, önce bir inek aldım. Hoşuma gitmedi, onu verip bunu aldım. Ama full yumurta parası arkadaşlar bunlar. E, bunu babam aldı. E, beraberiz babamla. E, bu ineğimizden önce de bir simental ineğimiz vardı. E, onu satın aldığımız adam yıllardır dostumuzdu. yirmi yıllık dostumuzdu. E, bizi kandırdı. E, memesi filan kori hayvan sattı bize. O sebepten dolayı onu verdik. Bunu aldık. Daha doğrusu yani onu sattık. Bunu başka birinden aldık. Şu an o adamla da küsüz zaten. Yani güvenip hiçbir şeyine bakmadan inek aldık. E, bizi kandırdı. E, bunlar da devamlı işiyor arkadaşlar. E, inek seçilirken nelere dikkat edilmesi gereken adlı bir video da çekeceğim. E, burada konusu gelmişken onu da söyleyeyim. E, çünkü inek alırken bayağı dikkat edilmesi gereken şeyler var. E, tosun alırken yani kondisyonuna bakılır ama inek bambaşka bir olay. Memesiydi, yapısıydı, fiziğiydi. Ee, dediğim o arkadaşlar, bu ineğimizden şu bize bakan ineğimiz e, tamamıyla yumurta parası arkadaşlar. E, bu tavukların yumurtasını satarak aldım. E, bunlardan çoğaldı. dokuz tane malımız oldu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben sizden yani video başlamadan önce hesap kitap yaptım. Aylık gelirimizi hesapladım. Aylık gelirimizi hesaplarken de minimaldan hesapladım. Arkadaşlar e, Benim dediğim gibi kuluçkalık yumurta satıyorum. Ee, bu tavuklardan da gayet iyi gelir elde ediyorum. Ve bakımı da ineklerden kolay. Ama e, ölüm oranı fazla bunlar. Hastalık oranı fazla. Gran diye attardığımız bir hastalık gelirse bunların arada arkası kesilmez ölümde. Arkadaşlar şimdi ben buraya hesapladım. Ben günde bu kırmızı tavuklardan on dört yumurta alıyorum. Ama ben bunu on yumurta olarak hesapladım. Bunu hesaplamamın sebebi, yani dört yumurtayı elememin sebebi arkadaşlar bunlar yumurtacık. Ama senede bunlar bir ay e, tüy zamanına giriyor. Bir ay öyle yumurtlamıyor. Sonra işte hastalanıyor vesaire filan derken on yumurtadan hesapladım düz olsun diye. Yani dört yumurtayı iptal ettim. on yumurtadan hesapladım. Arkadaşlar benim yumurta fiyatım bu kırmızı tavuklarda kırk T L. on yumurta günlük dört yüz T L yapıyor arkadaşlar. Ee, beyaz tavuklarım da var benim, Sussex'lerim. Onların yumurtasını da on beşten satıyorum. Onlardan genelde hiç şey yapmıyorum, yani altının altına düşmüyorum. Onlar tüy zamanında yumurtluyor. Ee, ona da ben beş yumurta dedim. Bakın hatta yumurtluyor burada. Ona da ben beş yumurta dedim. Onların yumurtasını da on beş liradan satıyorum. O da günlük yetmiş beş lira yapıyor. Dediğim gibi arkadaşlar e, hesabı yaparken biraz minimumdan tutuyorum. Çünkü bunun hastalığı var. İşte tüy döküm zamanı var. İneklerde de öyle yapmıştım. Şimdi ona da geleceğim. O sebepten dolayı ben bunları yani günde sekizden aşağı, yani günlük yediden aşağı, hatta altıdan aşağı düşmüyorum ama ben bunu beşten hesapladım. E, kırmızılarda bu sayı biraz oynuyor. Sayı çok olduğundan dolayı. Ama beyazlarda sekiz artı birim, yani sekiz tavuğun bir horozum olduğu için e, günlük e, gayet yani standart bir ölçüde hiç azalma falan olmuyor. Yani bir yumurta iki yumurta oluyor ama e, o yüzden beş yumurtadan hesapladım. O da aylık yetmiş beş ya da günlük yetmiş beş T L yapıyor. Arkadaşlar e, dört yüz yetmiş beş, bunu otuzla çarptığımda on dört bin iki yüz elli lira bir maliyet çıkıyor bana. Arkadaşlar bunun e, yani ben ayda bir torba yem alıyorum. Ama bu bir torbayı şöyle alıyorum. E, takviye yaparak, yani bu hayvanlar hep dışarıda oluyor. Beyazlar arka tarafta, kırmızılar bu tarafta. Biraz o yüzden yem maliyetim az benim. İnanın bunlara ben ayda bir torba, yani elli kilo yem alıyorum. Toplamda on, yirmi, yirmi sekiz tane, yani otuz tane hayvanım var. Şu şeyleri de sayarsak, Hintleri de. Bunlar da dövüşmüş biraz arkadaşlar, ondan böyle duruyor. Bu Hintlerin de içinde olmasının sebebi kurk çok yatıyorlar. Kurk yatmalarını e, istediğim için, yani e, o sebepten aldım bunları. Bunların yumurtasını zaten biliyorum. Ufak yumurtluyorlar. O yüzden bunlardan karışmıyor. Şimdi arkadaşlar nerede kalmıştık? on dört bin iki yüz elli lira aylık kazancımız var bizim bu tavuklardan. Bunun ben beş yüz T L'si yem ama ben buna bin beş yüz T L yedim. Çünkü ben biraz takviye yapıyorum. Ayda bunlar iki torba yer. Ee, ama e, ben bir torbada öyle ekledim. Yem de dört yüz elli T L bu arada, beş yüz değil, ben beş yüzden hesapladım.
Bu sayede bizim on iki bin yedi yüz elli T L aylık gelirimiz var bu tavuklardan. Ee, yani bundan da fazla ama e, bunu dememin sebebi e, ben bunların yumurtasını yurt dışına satıyorum. Yurt dışına sattığım zaman üç dolardan veya üç eurodan satıyorum. Ee, bazı ülkelerde euro geçiyor, bazı ülkelerde dolar geçiyor. O sebepten dolayı standartım üçtür benim. Yani euro geçiyorsa üç euro, dolar geçiyorsa üç dolardan satıyorum. O sebepten dolayı bu on gördüğünüz on iki bin yedi yüz elli normalde daha fazla. Ama ben bunu Türkiye'ye sattığımdan hesapladım. Türkiye'ye kırk T L'den satıyorum. Türkiye'ye on beş T L'den satıyorum. O sebepten on iki bin yedi yüz elliden şey yaptım. Bunların yumurtası yurt dışına sattığımda üç dolar. Bunlarınki iki dolar. Beyazlarınki. O sebepten dolayı yani buraya o bu kadar kazanç mı olur diye falan demeyin. Ee, daha fazla emin olun. Arkadaşlar şimdi ineklere geçelim. İneklerin hesapladığım bir video var zaten. Aylık ne kadar kazanıyoruz ineklerden diye üç inekten. Aylık on sekiz bin lirada ineklerden kazanıyorduk. Eğer o videomu izlemeyen varsa o videomu da izlesin. Ee, on sekiz bin lirada ineklerden kazanıyoruz. Şimdi arkadaşlar ben şuna danaları da ekledim. Bu danaların hesabını da yaptım. Geçen gün videosu var onun. Ama ben o hesabı yaparken e, ineklerden düşmüştüm zaten. E, yani bir, bunlardan biz e, bir altı bin lira daha fazla kazanıyoruz. E, hem ineklerden düştüm onu hem bunlardan düştüm. Yani toplamda e, bir altı bin lira fazla düşmüştük bunlardan. E, ineklerin çünkü buzağların sütünü emdiğinde e, ineklerden düşmüştük işte aylık beş yüz lira. E, bunlardan da düştük. O sebepten dolayı e, yani altı bin lira şey yaptık. Ama ben onu yine katmadım hesaba. E, bu hesap da e, hepsi erkek olursa. Hepsi erkek olursa yüz yirmi bin lira kazanıyoruz. Hayvan başı kırk bin lira kazanıyorduk. O videoda var mevcut kanalımda. E, yüz yirmi bin lira kazanıyoruz. E, bu sebepten dolayı iki senede ama bu. Bunlar kurbanlık iki senede oluyor. Ben buraya bir senelik hesabını yaptım. Yani yarısı altmış bin lira arkadaşlar. Bir senede biz bunlardan altmış bin liraya kazanıyoruz. altmış bin lirayı da seneye bölersek aylık beş bin lira para yapıyor bizde arkadaşlar. Arkadaşlar burayı da topladım şu an. otuz beş bin lira gibi bir maliyetimiz var. Daha doğrusu kazancımız var. on iki bin lirayı da yedi yüz ellisini düştüm arkadaşlar, bakın burada. Bu yedi yüz elliyi de düşmemin sebebi arkadaşlar tavuk işi biraz sıkıntılı. Ee, bunlara fazla ilaç kullanmıyorum ben. Kullanmamam sebebi bu gördüğünüz tavuklar dünyanın en dayanıklı yumurta tavuğu olması. O sebepten dolayı bunların fazla ilaç masrafı olmuyor. Ama illaki oluyor. Mesela bakın bu tavuğum hırıltıda. Buna ben birazdan antibiyotik vereceğim. Ee, yani anti fazla pahalı değil ama on iki bin yedi yüz elliden de on iki bin yani yedi yüz ellisini düştüm. Aylık ilaç masrafı olarak düştüm. Yani fazla fazla düşüyorum arkadaşlar. O sebepten demeyin yedi yüz elli lira ilaç masrafım olur demeyin. Ee, fazla fazla düşüyorum. Ölüm olur, kalım olur. O sebepten dolayı arkadaşlar aylık ben tavuklardan on iki bin lira kazanıyorum. on sekiz ineklerden kazanmıştık. beş bin e, danalardan kazanmıştık. Aylık bizim gelirimiz otuz beş bin lira arkadaşlar. Hatta biz beşinde yanılma payı diye düşelim. Aylık bizim gelirimiz otuz bin lira arkadaşlar. Köye göçecek arkadaşlar. Her zaman diyorum bazı videolarımda daha doğrusu. Ee, Arkadaşlar otuz bin yazamadım ama anladınız. Ee, tek inekle olacak iş değil arkadaşlar. Köylü adamın kapısında her şey olması lazım. Ee, yani tek buna bakmakla e, sıkıntı yaşarsınız. Bakın geçen sene biz sıkıntı yaşadık. Bunlardan kazanamadık. Tavuklardan kazandığımı bunlara ekledim. O şekilde ayakta kaldık. İyi ki de ayakta kalmışız. Geçen sene bu mal on üç bin liraydı. Ee, daha doğrusu şu anki halinin e, otuz bin liraydı. Şu an yetmiş bin lira arkadaşlar. Yani aradaki farka bakın. Birden arttı ama Allah şükür yüzümüzü güldürdü biraz. Ee, bundan önce iki sene, bundan iki sene öncesine kadar e, yani iki bin yirmi birde on bin lira yediriyorsak on bin lira kazanıyorduk. iki bin yirmi ikide on bin liraya yediriyorduk, dokuz bine satıyorduk, bin lira zararımız vardı. O dereceydi geçen sene. O sebepten dolayı bizi bu tavuklar kurtardı arkadaşlar. Tavuklardan kazandığımı bunlara verdim. Biraz ben yem aldım, biraz babam aldı. O şekilde ayakta kaldı arkadaşlar. Ee, diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi köye göçtüğünüz zaman tek inekli olacak iş değil. Bizim aylık gelirimiz otuz bin lira arkadaşlar. otuz beş bin lira, otuz bin lira diye hesapladım. otuz bin lira güzel bir rakam. Yani şu an gidip de bir el işinde çalışsanız sekiz bin beş yüz lira alacaksınız arkadaşlar eğer eliniz iş tutmuyorsa. Ki bu da paralı köleliktir arkadaşlar. Yani gelin köyünüzde falan yeriniz varsa e, hayvancılıkla uğraşın. Biraz zorlanırsınız. Yani maksimum iki sene zorlanırsınız arkadaşlar. Yani iki sene de şöyle zorlanırsınız. Bir sene zorlanırsınız. Gelecek sene, senenin sonunda cebiniz para görmeye başlar. Bu hayvanlar kendilerini iki senede amorti eden hayvanlar. Ee, yani geçen sene ben bunun annesini yirmi bin liraya almıştım. Şu an annesi yetmiş bin lira. Danası da yetmiş bin lira arkadaşlar. Yani iki senede kendini amorti eden hayvanlar. Ee, ben bu hesaba şey de eklemedim. Bizim iki artı bir de gazımız var arkadaşlar. iki artı bir gaz senede yirmi yavru yapıyor. Bunlar da bu sene üç yüz liradan sattım, altı bin lira kazandırdım. Şimdi bu altı bin liradan ne olacak? Ee, bir senede altı bin lira demeyin arkadaşlar. iki artı bir gaz olmaz, üç artı bir olur. iki artı birden kastım iki dişi bir erkek. Yerimiz müsaitse on tane gaz beslersiniz, yirmi tane beslersiniz. Ee, hem evinizin etinin ihtiyacı karşılar hem de para kazanırsınız. Şimdi diyeceksiniz ki senede altı bin T L nedir? otuz beş binin yanında. Arkadaşlar ben bunu üç artı bir yapsam bu on bin lira olur. Yani misal diyorum. Ya da e, iki ile aynen dokuz bin lira olur arkadaşlar. üç artı bir olsa bunda. O, e, dokuz bin lira olur. dokuz bin lira da bir asgari ücret demektir. Sene on iki ay. on iki ayın bir ayını gazlarının sildiniz. Diğer ayını tavuklarla silersiniz. Zaten bu hayvanlardan, yani daha doğrusu ineklerden senenin on ayı süt alıyorsunuz. iki ay kuru dönem, on ay süt alıyorsunuz. Geri kalan on ayı da bu hayvanlar karşılar. Demem o ki yine söylüyorum. Arkadaşlar köye göçüyorsanız tek ineğe bağlı kalmayın. Tek e, kuzuya bağlı kalmayın ya da tek besiciliğe de bağlı kalmayın. Arkadaşlar e, hayvancılık bu. Yani bunlara günde bir saat ayırıyorsunuz. Sabah yemini döküyorsunuz. Akşam yemini döküyorsunuz. Günde iki saat. E, yani geri kalan saattir boş duracağınıza, yani hayvancılık para kazandırmıyor diye dert yanacağınıza e, bunların yanına biraz tavuk, gazdır, ördektir filan bir şey besleyin. E, mayalı çark dönsün, yani cebiniz para görsün. Az buz demeyin. E, yani senenin iki ayını bu hayvanlardan karşılasanız E, geri kalan on ay bunlar veriyor. E, benim tavuklardan biraz kazancım yüksek. Bunun demem sebebi de ben kuluçkalık yumurta satıyorum. Bu tavukları ben Bulgaristan'dan getirdim zamanında. Bu tavukların şu an tanesi yedi yüz T L. O sebepten dolayı ben tavuktan fazla kazanıyorum. Ama siz yumurta tavukçuluğu yapacaksanız e, yani benim kadar fazla kazanmazsınız. Ama dediğim gibi senenin bazı aylarını tavukla nötrlersiniz. E, yani geri kalan aylarda da ineklerle şey yaparsınız. Şimdi arkadaşlar yumurtaları daha toplamadım. Hem de e, bu videoda konuşurken yumurta toplayacaktım ama yumurta toplamayı unuttum. Şöyle arkadaşlar e, böyle altlı üstü forluklarımız var. Tavuklarımız buralara yumurtluyor. Kümesim bu şekilde. E, bura damızlık kümesim. E, böyle olmasının sebebi, yani aralarda tellerin olması sebebi horozların birbirine karışması, karışmaması. Damızlık üretiyorum. Safkan olarak üretmem lazım. E, bunun yani şu beyazların horozu bunlara geldiği zaman o köylü tavuğundan bir manası kalmaz. O sebepten dolayı parça parça ayırdık. Ee, diğer kümesimize bakalım arkadaşlar. Evet. Bakın burada da yumurtalar var arkadaşlar. Ee, aşağıda bir tane var. Bunun sebebi de bura biraz daha karanlık, korunaklı, yani küçük, gizli. O sebepten dolayı buraya çok yumurtluyorlar. Bura biraz daha açık ve altta. Ee, o sebepten buraya az yumurtluyorlar. Tavuğunuz varsa böyle gizli yerlere falan yumurtlamayı çok severler. Ee, şimdi bir de şu beyazlarımıza bakalım. Eğer yumurtlayıp kalktıysa. Evet bakın tavuğumuz. Bakın fena biraz. Dur kızım. Evet bakın. Bunun altında bir tane var. Ee, bir tane de gizli yerimiz var arkadaşlar. Dün keşfettim ben. Sanırım iki tavuk yumurtluyor da. Biraz da dün yağmur yağdı. Ee, o sebepten dolayı yerler çamur. Şimdi evet bizim fena horozumuz burada. Kapıyı kapatıyorum ki bu horoz öbür tarafa geçmesin. Eğer öbür tarafa geçerse e, diğer tavuklara biner. Bu sebepten dolayı dediğim gibi diğer kırmızı tavuklara bindiği anda o, o tavuğun yumurtası köylü tavuğun yumurtasından bir farkı yoktur. Köylü tavuğun yumurtası da üç lira arkadaşlar. otuz tanesi doksan liradan satıyorlar. Evet, gizli bölmemiz de bura. E, iki tane tavuğumuz herhalde ya da bir tavuğumuz buraya yumurtluyor. E, birazdan bu yumurtaları toplayacağım. Normalde konuşurken toplayacaktım ama e, hesap kitabı karıştırırım diye e, toplamadım. Dediğim gibi adetin çiftçilikle uğraşıyoruz. E, senede dört yüz dönüm yer ekiyoruz. E, bu hesabın içine tarla hesabını falan yapmadım. Yani tarladan gelen parayı falan. E, bunun sebebi de yani köye göçenin bizim kadar tarlası olmayabilir. Ama köye göçen yani en az herhalde bizim baktığımız kadar hayvana bakar. Çünkü yani işi gücü bırakıyorsun veya işin gücün bu. Para kazanmak istiyorsan biraz fazla hayvana bakman lazım. Yani iki hayvanla, iki inekle falan olacak iş değil bu arkadaşlar. E, çünkü köyde olan e, maliyetler yani biraz artıyor. İşte ihtiyaçlar artıyor. O sebepten dolayı e, bizim kadar hayvana bakacağını e, düşünüyorum.
Ee, bizim zaten bu seviyelere gelmemiz e, bu sene üçüncü senemiz mi dördüncü senemiz mi yani hayvancılığa başlayalım. E, bereketli hayvan. E, ardı arkası gelmiyor. Mesela şu ineğimiz, şu düvemiz ahırda annesi yok bunun. Bunun annesi biraz ufaktı. Aldım. E, yanlış hatırlamıyorsam e, normalde on ay süt vermesi gerekirken e, altı ay mı sekiz ay mı veya işte altı ay, aynen altı ay süt veriyordu. Bunun annesini sattım. E, üstüne e, biraz para ekledim. Yanlış hatırlamıyorsam iki bin beş yüz lira ekledim. E, bu hayvanımızı aldım. E, annesinin sütü çoktu. Boyu ufaktı ama annesinin sütü çoktu. Ama dediğim gibi e, altı ay süt veriyordu. E, böyle inekler iş yapmaz arkadaşlar. Yani altı on ay süt verenin, altı ay süt veren bir hayvanın maliyeti farklıdır. E, bunun annesi altı ay süt veriyordu. O yüzden sattım, onu verdim. Onu aldım. E, sütü de çoktu. Bunun annesinin yirmi beş kilo süt veriyordu arkadaşlar. Ve üstelik bayağı da sürdürüyordu. Hatta kanalımda videosu var. E, Meradayız diye bir videom var. Ta ilk zamanlar atmıştım bir sene önce. O onlar orada annesi en çok sütlü olan annesi. Biraz boyu ufak ama çok süt veriyordu. Ama dediğim gibi az zaman veriyordu. O sebepten dolayı sattım. Onu aldım. O hayvanımız on ay süt veriyor. Onun buzağısı da bu arkadaşlar. Hatta o hayvanı aldım. Aldığım gün bu doğdu. Aldığım gece bu hayvan doğdu. yirmi bin liraya almıştım. Erkek oldu. Benden keyifli olmadı. Aldım. Akşamında doğdu arkadaşlar. Yani akşam üzeri koydum ahıra altı gibi. Gece on iki gibi, yani on sekiz gibi ahıra soktum. Gece on iki gibi bu buzağımız oldu. Bu bunların da ufaklık e, videoları var. E, geçen sene yüklemiştim sanırım. Oradan da izleyebilirsiniz. Arkadaşlar videomuz uzun oldu. Dediğim gibi e, hesap kitap burada. E, hesapları minimal seviyede tutmaya çalıştım. Hatta otuz beş bin kazandık. otuz bin yazdım. Hatta gazların hesabını bu hesaba katmadım. E, gazların hesabını katsam beş yüz lira da o yapar. altı bin lira on ikiye böldüğümüz zaman beş yüz lira da buradan gelir. Onun hesabını yapmadım. Yani otuz bin, otuz beş bin beş yüz olacaktı. Ben buraya otuz bin yazdım. Yani bu hayvanlar öyle çok hayvanlar değil. E, bizim ekstra kazancımız tavuklardandır arkadaşlar. on dört bin iki yüz elli, hatta on iki bin yazdım. on iki bin lira tavuklar için biraz fazla yüksek. Ama ben e, dediğim gibi damızlık satıyorum. E, köye göçecekler. Bu tavuklardan beslemez. Ama köylü tavuğu da beslese dediğim gibi sene on iki ay, e, bir ayını gazlar karşılar, iki ayını tavuklar karşılar. Geri kalan dokuz ay zaten inekler veriyor. on ay inekler süt veriyor. İneklerden de kazancımız on sekiz bin T L. Biz bu sütü perakende satıyoruz. on dört T L'den satıyoruz. Bunun videosu da kanalımda mevcut. Arkadaşlar diyeceklerim bu kadar. Ee, şimdi hayvanların altları batmış. Video çekeceğim diye hayvanları da kaldırdık. Normalde yatıyordu. Benim ayağa kalktım, yani ahıra falan girdim görünce kalktılar. Şimdi atlarını çekeceğim. Atlarını çektikten sonra da önlerine bir kova arpa dökeceğim. Yani dört hayvana iki kilo arpa, yarım kilo arpa yani hayvan başı. Bunun sebebi de hayvanlar kalktığında kondisyondan bir şey kaybetmesin. Çünkü hayvanlarımız besi de kurban diye satacağız. Kurbanda alan kişilerin mağdur etmemek için.
E, yem dökeceğim önlerine. Siz de hayvanınız besi değilse böyle ayağa kalktığında falan yem dökerseniz iyi olur arkadaşlar. Maksat e, hayvan kondisyonundan bir şey kaybetmesin. Bu hayvanımız da besisini almaya başladı. Sırtı düzleşmeye başladı. Bu hayvanımızın e, bundan ağır ama bunun sırtı biraz düzleşmiyor. Bunun sebebi de ırkından. Karamal diye geçiyor. O sebepten dolayı. Ama bu hayvanımız bundan ağır. Bu beş yüz otuz kilo, bu dört yüz doksan kilo arkadaşlar. Arada kırk kilo fark var. Ama simenten kiloyu gösteriyor. Bu karamal kiloyu göstermiyor arkadaşlar. Arkadaşlar herkese iyi günler diliyorum. Videomuz yirmi iki dakika olmuş. Ee, bir, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir sonraki videom büyük ihtimal e, inek nasıl seçilir, inek seçilirken nelere dikkat etmemiz gerekir, o konuda olacak. Takipte kalın, mutlu kalın. Herkese iyi günler arkadaşlar.